yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz kırk üç Antalya doğumluyum. İlk tahsilimi İnönü İlkokulu'nda, orta ve lise tahsilimi Antalya Lisesi'nde yaptım. altmış üç yılında mezun oldum. Hacettepe Üniversitesi Sosyal ve İdari Bilimler Fakültesi Psikoloji Bölümünden mezunum. Ee, askeri öğretmen ve askeri yönetici olarak görev yaptım. kırk yılın sonunda bin dokuz yüz doksan sekiz yılında emekli oldum. Resim sevgim ortaokuldan başlamaktadır. Ortaokulu bitirme sınavlarında Antalya Lisesi'nin bahçesinde bizi sınav yaparken bir manzara gösterdiler. Buranın resmini yapacaksınız dediler. Ben oranın resmini gökyüzü dahil olmak üzere çok güzel yapmışım ki on üzerinden on aldım. Sonra da e, liseye geçince lisede resim bölümünü seçtim. Resim öğretmenlerim çok değerli insanlardı. Birisi Ertuğrul Süngü, diğeri de Behçet Gülcan'dı. Her ikisi de dev sanatçılardı. Onların beni motive etmesiyle Güzel Sanatlar Akademisi'ne başvurdum. Ancak e, sınav gününü kaçırdığım için Güzel Sanatlar Akademisi'ne giremedim. Hacettepe Üniversitesi Sosyal ve İdari Bilimler Fakültesi'nden mezun oldum. Teğmenliğimde çok sevdiğim bir komutanım yapmış olduğum bir resmi görünce devam edeceksin yoksa senin meslek yaşantını sonlandırırım şeklinde tehdit dolu bir konuşma yaptı. Ben de onun üzerine bin dokuz yüz yetmiş dört yılında tekrar resim çalışmaya başladım. Ancak e, evlendikten sonra resim çalışmasına ara verdim. Son olarak bin dokuz yüz doksan sekiz yılında emekli olarak geldiğimde e, Akdeniz Üniversitesi Rektörü Mustafa Akaydın idi. Mustafa Akaydın'ın eşi de ışıklar içinde yatsın Günseli Akaydın'dı. Günseli Akaydın Sarı Melekler grubunun başında bulunuyordu. Onlar haftada bir gün Güzel Sanatlar Akademisi'nde kurs görüyorlarmış. Beni de davet ettiler, çağırdılar. Oraya gittim, gidiş o gidiş resim yapmaya başladım. Ancak bu bir yıl sürdü. Bir yıl sonra Akaydın rektörlüğü kaybedince ayrılmak zorunda kaldık. Ancak bizim orada çalıştığımız grup Pınar Hanım'ın yönetiminde olan Art Park Galeri'de çalışmasını sürdürdü. sekiz yıl Art Park Galeri'de çalıştım arkadaşlarımla birlikte. Bu süreç içinde altı defa bireysel olmak üzere birçok defalarda karma sergilere katıldım.
Almanya'nın Frankfurt şehrine üç tane tablo gönderdim. O üç tablodan iki tanesi geri geldi, bir tanesi de satıldı. Ben de oradan elde ettiğim parayı üyesi oldum. Antalya Gönüllüleri Derneği'ne bağışladım. Benim resim yaşantım artık Ansan'da sürmektedir. Elimden geldiğince, olanaklar el verdiğince Ansan'da etkinliklere katılmaya çalışıyorum. Resim sergilerine katılmaya çalışıyorum. Sanırım son sergimde yaz karma sergisi olarak Ansan'da olacak. Büyük bir olasılıkla iki tabloyla katılacağım. Saygılarımı sunuyorum.